İnsanlar bana soruyorlar neden Tayland, neden Bangkok'ta bu kadar çok yaşamak istiyorsun diye. Aslında birçok sebep var ama bunlardan bir tanesi şu anda karşımda. Şöyle bir havuzdayım, sabah saat on, sonsuzluk havuzu. Yukarıda spor salonu var ve böyle bir binada yaşamanın bedeli sadece aşağı yukarı ayda beş yüz dolar dostlar. Ve bu binalardan bir iki tane değil, bu binalardan bir sürü var etrafta. Gördüğünüz bu gökdelenlerin hemen hemen hepsinde aynı özellikler mevcut. Kiraları da aşağı yukarı aynı fiyatlarda. Hadi havuzdan, binadan sıkıldınız, aşağıya indiniz. Sokakta size sürekli gülen, sürekli saygıyla yaklaşan insanlar göreceksiniz. Yemekleri zaten anlatmaya gerek yok. Tayland dünyanın en güzel mutfaklarından bir tanesi. Mesela geçenlerde Türkiye'ye gittim. Sokakta insanlar gülmüyorlar. Hatta bazı insanlar yanınızdan geçerken size saldıracakmış gibi bakıyorlar açıkçası. E başka nerede yaşayacaksın? New York'ta mı yaşayacaksın? Los Angeles'ta mı yaşayacaksın? Gecenin bir vakti sokaklara çıktığın zaman kendini asla güvende hissetmeyeceğin yerler ama burada gecenin bir vakti istediğin sokağına git. Hemen hemen her yerde kendini güvende hissediyorsun. Ben şu ana kadar Tayland'da kendimi hiç tehlikede hissetmedim açıkçası. seksen iki ülke, sayısız şehir gezdim. Bugüne kadar gördüğüm en güzel şehir kesinlikle Bangkok. Ölmeden bir kere gelin bu şehri görün dostlar.